Evet değerli arkadaşlar, 8 Ağustos 2025 Cuma. Neredeyiz? Balıkesir ilinin Erdek ilçesinin Kirazlı Manastırı'ndayız. Belkıs köyünün arka tarafındaki Kirazlı Manastırı. Burayı tabii görmeden anlatmak çok zor. Bu yüksek dağların arasında kendince bir vadide burası. Çok devasa bir vadi. Tabii buranın tarihçisi hakkında da bilgi vereceğim. Şöyle bir etrafı, büyük ağaçları bir gözlemleyelim. Burada dere var, su akıyor ve çok devasa çınar ağaçları var arkadaşlar. Artık çınar ağaçları şeye zarar vermeye başlamış. Kiliseye. Bu Kirazlı Manastırı arkadaşlar. Bu manastır 99 oda üzerine yapılmış. Rüzgara bir bakınız, rüzgara. Bakınız bu vadide rüzgar sesi kesecek kadar sert rüzgar arkadaşlar. Burası bir vadi. Arı geldi. Şimdi bunun içine de gireceğiz. Yok olsun olsun. Arıdan korkma. Burası. Tamam. Gel şöyle içine girelim. Evet. Biraz yıpratmışlar arkadaşlar bunları. Toplum haliyle. Bakınız 99 oda deyince geriden görünce dersiniz ki 99 odalı manastır nasıl yapılır? Burada taş yok doğrusu arkadaşlar. Bunlar hep sağdan soldan toplama. Bakınız. Bunu oda değil. Burada bölmeler varmış. Sonra dağıtmışlar taşları. Devasa. Düşünün. Oradan burası 10 metre olsa yani 25 metre. 25 metreye 25 metre falan arkadaşlar. Bakınız. Devam ediyor o tarafa doğru. Yaklaşık 25 metreye 25 metre büyük bir alan üzerine yapılmış. Bu ilginç yerde göstererek bugün videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar buraya toplumun gelişi tarihçi Strabon yazıyor. Bu şöyle oluyor. İnançlar yasak olduğu için, yani İsa'ya inanmak yasak olduğu için burası gizli bir yere yapılmış. Yani o zamanın anlamıyla Tanrı demek yasak.
Yasak olduğu için insanlar Tanrı'ya dua etmek için böyle kapalı yerlerde toplanmışlar. İnsansız yerlerde toplanmışlar. Bakınız, amaçları Tanrı'ya dua etmek. Şimdi böyle bir ağaç var. Buradan geçip herhalde sonradan açılmış gibi. Burada kapalı bir delik var arkadaşlar. Bu deliğin içinde iki tarafa giden yol var. Çok gözükmüyor. Ben de telefonun ışığı yanında fazla şey edemedim. Altta bir dehliz var. Çıkışı var aşağıya. Tabii ilginç bir yer. Ama ilginçliğinden öte inançların bu dünyada ne kadar sıkıntı çektiğini görelim arkadaşlar. Bakınız. Şu anda yine dünyada inançlar sıkıntı çekiyor. O devirde genelde paganist olduğu için dünya yeni bir peygamber ve yeni bir tanrı icadı çıkaranlar hep süründürülmüş. Strabon döneminde Tanrı'ya inananlar toplanmış ve ateşte yakılmıştır arkadaşlar. İşte bu milattan sonra 100, 150, 200 ama 300'den sonra Roma Hristiyanlığı kabul ettikten sonra biraz biraz rahatlamışlar. Fakat buranın bu dinlerin acısı hala devam ediyor. Türkiye'de de biliyorsunuz başını örttün örtmedin, Kur'an kursuna gittin gitmedin. Sen camiye gidiyorsun, ezan okunuyor diye daha hala aksilik edenler var. Yani inançlar üzerinden baskı olmaz arkadaşlar. Bakınız, evrendeki şu gelişen tarihi süreci bir incelediğinizde dinler hakkında, inançlar hakkında <clears throat> kavga etmemek gerekir. Buradaki vatandaş gelsin, amon desin, elindeki tütsüyü sallasın, vaftiz yapsın. Kime ne? Hangimize zararı var? O yüzden değerli arkadaşlar, insan olmak zor. İnsanlık en azından bizim bildiğimiz 2500-3000 yıldır ancak bu aşamaya gelebilmiş. Yani din ve inanç özgürlüğü dediğimiz laiklik kelimesini tam benimseyememişiz. Şu anda bunu benimseyerek daha rahat bir hayat yaşamaya başlamalıyız. Çünkü eskiler çok eziyet çekmiş. Müslümanlar da aynısı. Bakınız, daha 1930'larda ezan yasaklanmış yahu. Arapça yasaklanmış, Allah demek yasaklanmış bu devlette. Bunu söyleyemiyoruz. Söyleyemiyor millet. Bu devletin kurucusu bu devletin halkının dinini yasaklamıştır ya. Sanki kendisi buraları bilmez gibi. Yani dinlere karşı adeta insanlığın büyük bir ateistlik görüşü var dünyada. Bu Yahudilikte de böyle. Yani Musa anlayışına karşı Muhammed anlayışı, İsa anlayışı. Şimdi Türkiye'de yaşanan kendi çapımızdaki bir, yani birisine selamun aleyküm demek, geçmiş olsun, başın sağ olsun demekten bile İğrenenler var. Adam diyor niye selamun aleyküm diyorsun? Nazif Hoca bana selam vermedi. Esenlikler de diyor. Bakınız. Selamun aleyküm demekten çekinen bir toplum eğer 2025 yılında varsa inanın bunu diyen adamlar da inançlı insanları yakardı. İnsana güven olmaz arkadaşlar. İnsan çok döner yanarlı bir varlıktır. İnsan çok adi bir varlıktır. Yani hayvanların en katliamcısıdır. Ne yaptık? Bakınız. Gelmiş adam ta dağın başında. Buranın yolunu gelmek çok zor arkadaşlar. Yani traktörle falan anca geliyorsun. Buraya kolay kolay taksi gelmiyor. Taksi, arabanın aracınla gelemiyorsun. Çok sıkıntılı, yavaş yavaş geldik. Yani vatandaş ta Tanrı'ya inanacağım diye bu kadar eziyet çekmiş. Bakınız. Tanrı'ya inanacağım diye bu kadar eziyet çekmiş. İşte bunu sen şurada böyle bitirin. <clears throat> Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakınız. Bu kadar zahmet çekmiş. Burada bu kadar kendi kendine taşları, çimento yok, şey yok. O devirde nasıl yaptıysa yapmış burada. Amacı bir tek Tanrı'ya iman etmek yahu. Etsin ya, ne olursa olsun Tanrısı. Tanrısı ne olursa olsun, isterse hayvan olsun. Serbest bırak. Ne arıyorsun adamın Tanrısından? İsa ise İsa'ya tapsın. Musa Musa'ya karışma. Hala şu anda Nazif Hocam daha dinden çıkamadığımı. Ne diyelim arkadaşlar? İnsan olamıyoruz. Tarihi bilmiyoruz. Daha dünkü 1950'den sonraki sosyal hayatı yaşamış konuşuyor. Sanıyor ki dünya böyle. Dünya böyle değil arkadaşlar. Daha milattan önce 3000-5000'lere gitmiyoruz. Evet, ben araştırmacı yazar. Hatta yerli felsefeci deyince kızıyor arkadaşlar. Senden felsefeci olmaz diye. Siz kızsanız da ben yerli felsefeci, araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu, aslen Kastamonluyum. İdeallerime devam edeceğim. Amaç adaletli sosyal yaşam, din ve inanç özgürlüğü, laik ve demokratik, güçlü bir Türkiye için her zaman konuşacağız. Kirazlı Manastırı Erdek'ten selamlar.